Merhaba İyi Gelecek Elçileri. Ben NESLİHAN TUĞÇE YILDIZ. Şimdi size pamuklu kumaştan maske nasıl yapılır bunu göstereceğim. İki farklı metodumuz var. Birinde dikiş makinesinde yapacağız, birimiz de elimizde yapacağız. Bu dönem kendi maskemizi evimizde kendimiz yapabiliriz. Şöyle göstereceğim. Ben de şu anda e, pamuklu kumaşlardan çeşitler var. Ben bunu kullanacağım. İçerisine de herhangi bir tülbent olabilir. E, ya da pamuklu başka bir kumaşınız varsa o da olabilir. Kullanabilirsiniz. Normal maske ölçülerimiz bu şekilde. on sekiz santime dokuz santim. Bu e, normal satılan maskelerimizden. Biz bunu daha renkli yapacağız şimdi. Renkli kumaşımızı yirmi ikiye on sekiz keseceğiz. yirmi iki eni olacak, on sekiz santim boyu olacak. yirmi ikiye on sekiz şeklinde kesiyorum. Sonra tülbent bezimizden de şöyle on sekize on sekiz keseceğiz. Evet, kumaşımızın ön yüzü bize bakacak şekilde olacak. Tülbent bezimizi de üstüne koyacağız. Şimdi e, elde dikimi nasıl yapılır onu hep beraber görelim. yirmi iki santim olan kenarlarından dikmeye başlıyorum. Tamam, yirmi iki santim bu tarafı da bitti. Şimdi kumaşımızı ters çeviriyoruz ve burayı ütülüyoruz. Evet, şimdi dediğim gibi ütüledik. Bunu şimdi pile yapacağız. Bu şekilde böyle üç kat pilemiz yeterli. Şimdi buna da tekrardan ütü basıyorum. Daha düzgün gözükmesi için. Şimdi kenarlarını diktikten sonra şöyle ince lastiğimizden yirmi sekiz santim iki tane kesiyorum. Böyle iki tane yirmi sekiz santim lastiği kestikten sonra ya da elinizde hangi lastik varsa olur, sadece kulağı acıtmaması gerekiyor. Çünkü uzun süre bu tarz maskeleri taktığınızda kulak arkasını acıtabiliyor.
Bu diktiğim tarafı çıkartıyorum. İğnemi hala da bu arada kopartmadım. Lastiğimi geçirdikten sonra burayı ikiye katlıyorum. Dediğim gibi burası hazır. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için yapacağım. Şimdi elde diktiğimiz maskemiz hazır. Bunu bu şekilde alıp tamamen burnunuzu isterseniz şöyle göstereceğim. Bu kısmına demir de takabilip tamamen burnunuzu da oturtturabiliyorsunuz. Şimdi bunu dikiş makinesine nasıl dikeceğiz onu göstereceğim. Yine dikiş makinemiz için yine kumaşımızın ön yüzünü koyuyoruz. Yine üstüne tülbent pamuklu bir bezimizi koyuyoruz. yirmi iki santim olacak tarafları iki tarafı dikeceğiz şimdi. Şimdi makine dikişinde yirmi iki santim olan tarafı düz dikiş tekrardan yapacağım. Yine kumaşımızı ters çevirip yine ütülüyoruz. Evet, ütümüzü yaptık. Şimdi yine pilesini yapacağım. Bu arada pile yapmak çok basit. Sadece üç kere katlayacaksınız. Bu sefer bu kısmını iğneliyorum. Yine diğer ucunu da iğneleyeceğim. Yine buraya ütümüzü basacağız. Evet, yine ütüledikten sonra buradaki arka taraftan düz dikişimizi geçiyoruz. Yine yirmi sekiz santim kestiğimiz iki tane lastiği bu şekilde düğümleyerek bu bağladığımız kısmı iç kısma getiriyoruz. Yani burayı kapatacağım birazdan. Bu köşe kısmı ikiye katlayacağım. Buradan tekrar dikeceğim.
Evet. Dikiş makinesinde diktiğimiz maskemiz bu şekilde. Dediğim gibi böyle pamuklu kumaşlardan ya da isterseniz evde bulunan eski gömleğiniz olabilir, tülbentiniz olabilir. Onlardan çok rahat elinizde ya da makinenizde kendinize özel maskeler dikip daha sonra bunları defalarca kullanabilirsiniz. altmış derecede yıkayıp ütüyü kullandıktan sonra devamlı maskelerinizi kullanabiliyorsunuz zaten. Sizler de evde kendi maskenizi kolaylıkla kendiniz yaparak kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.